Müslümanlar birbiriyle anlaşmalı. Müslümanlar birbiriyle konuşmalı. Müslüman Müslümanı affetmeli. Ya ondan sonra bu daireyi büyüteceksin. Komşun Müslüman değil, ona da iyi davranacaksın. Onun da kötülüklerine göz yumacaksın. Onun da kötülüklerine şey edeceksin. Ona da nasihat edeceksin. Ondan sonra mahalleye. Ya bir Müslüman öyle olması lazım. Böyle ışık gibi olması lazım. Dememesi lazım. Bu Müslümandır, bu e, Müslüman değildir şeydir. İlk önce kendi ailesinde, kendi içinde, kardeşiyle, annesiyle, babasıyla iyi davran şey edip, iyi bir ahlakta onlara da e, davran, e, davranmasıyla ondan sonra büyür. Onu büyütür komşusuna, çoluk çocuğundan sonra, sonra mahallesine, sonra çevresine. Böyle biz ancak diyebiliriz Müslümanız. Eğer biz Muhammed'in sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem ahlakına uyarsak, ancak İmam Hasan selamullahi aleyh komşusu Yahudi her gün pisliğini atıyor oraya, çöpünü atıyor evine. Hiçbir şey, o da alıp atıyor. He? Ta bir gün hasta olur İmam Hasan selamullahi aleyh gidip tak tak kapıyı şey ediyor. Kapıyı açıyorlar. Adam şok oluyor. Geliyor, nasılsın komşu, iyi misin şey falan. Adam başlıyor ağlamaya. Hayırdır komşu, ne oldu? Bir, bir, bir yani yapacağım bir şey varsa söyle. Ya diyor, ben her gün sana çöpümü atıyorum, pisliğimi atıyorum senin evine duvardan. Olsun diyor komşu, Allah bize emretmiş. Benim ceddim yani Muhammed sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem emridir bu. Komşuna şey edecek. Yani demek istediğim şudur. Yani bir tek Müslümandır diye değil veya bir tek akrabamdır değil. Yani iyi insan olacağım. Yani sen kendi hayatında iyi insan olacaksın. İyi insan olursan böylece İslam risalesini, İslam'ın gerçek yüzünü o bir insanlara iyi bir şekilde gösterirsin. İyi bir şekilde yaklaştırırsın. Çünkü gerçeği de bu. Yani bu bir gerçek ama biz Müslümanlar öyle yapmıyoruz yani maalesef.